Ben öncelikle seçim sonuçlarının Kuzey Kıbrıs Türk halkı için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti için, Türk dünyası için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ve seçimi kazanan Cumhurbaşkanı'nı da tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Kıbrıs Türk halkının tercihine sonsuz saygımız var. Çünkü biz nasıl Türkiye'de milli iradeyi savunuyorsak, halkın iradesini savunuyorsak orada da aynı şeyi savunuyoruz. Seçilen Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman seçim akşamı yaptığı açıklamada bütün bu görüşmelerde Türkiye ile istişare halinde olacağını, Türkiye'den habersiz ya da Türkiye ile konuşmadan başka bir görüşmede bulunmayacağını açık net bir şekilde ifade etti. Dolayısıyla da inşallah bu açıklamasına uygun şekilde bir cumhurbaşkanlığı yapmasını beklediğimizi söyledik. Çünkü Kıbrıs adasında yaşayan Türkler bizim vazgeçilmezimizdir. Seçimlerin Kuzey Kıbrıs Türk halkına ve Türkiye için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Yaşasın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve ne olursa olsun Allah'ın izniyle Kıbrıs Türktür ve Türk kalacaktır. 2 sanığa 24 yıl hapis verildi. 2 sanık da beraat etti. Öncelikle beraat kararlarını doğru bulmuyoruz ve savcılığın bu beraat kararlarına itirazının mutlaka değerlendirilerek onların da hak ettiği cezaları almasını bekliyoruz. Çünkü ne yapıyorlar? Olayda varlar, konuşmalar var, zafer işaretleri var, aileyi tehdit var. Bütün bunlar gün gibi ortadayken beraat etmeleri nasıl o annenin ciğerini parçalıyorsa bizim de vicdanlarımızı yaralıyor. Bunun için Türkiye'de Müslüman olmaya gerek yok. İnsan olup vicdan sahibi olmak yeterlidir. Peki 2 sanığa 24'er yıl ceza verdiler. Peki bunun yatarı ne kadar? 16 yıl. 9'u kapalı, 6'sı açık. Yani 15 seneden sonra da serbestsin.
Yani 8-10 yaşında bir çocuğu sebepsiz yere öldüreceksin ve 15 yıl yatıp çıkacaksın. Tekrar suç işlemeye hazır makineler gibi. Ben bu kararı veren hakimi, yargıcı, savcıyı suçlamıyorum. Onlar önlerindeki yasaya göre böyle bir karar verdiler. Onların yapabileceği bir şey yok. Onlar yasadaki en üst sınırdan cezayı verdiler. Bizim problem yasalarımızda, ceza yasalarımızda. Onun için bu yasaların derhal değişmesi ve hak edenin hak ettiği cezayı alması, yağlı urganın boynuna geçmesini istiyoruz. Birisi birisini haksız yere öldürmüşse o da ölümle yüzleşmelidir. Bizim inancımız da, töremiz de, örfümüz de, adetimiz de bunu gerektirir. Biz batılı değiliz. Biz Hristiyan değiliz. Biz Türküz, biz Müslümanız. Türk'ün örfüne, adetine, İslam inancına göre kanunlarımızın düzenlenmesini istiyoruz. Hepsi bu kadar. Hepimiz terörsüz Türkiye istiyoruz. Hepimiz terör örgütü silah bıraksın isteriz. Bunu kim istemez? Bunu aklı başında herkes ister. Ama başından söylendiği gibi pazarlıksız, şartsız, müzakeresiz terör örgütü silah bırakacakmış. Bıraksın. Öyle 20-30 tane silahı kazanın içine atıp yakmayla değil. Tamamı silah bırakacak. Sadece Türkiye'dekiler değil ki. Yok zaten Türkiye'de. Var mı? Yüksekova'da terör var mı? Yok. Evet, mecliste var. İşte onların temizlenmesi lazım. Mecliste var. Mecliste var. Medyada var. Sermayede var. Sözde sivil toplum örgütlerinin içinde var. Onlardan da temizlenmesi lazım. Ama mevzu silah bırakma ve terör örgütünün kendisini feshetmesi ise Irak'takiler, İran'dakiler, Suriye'dekiler hepsi silahlarını bırakacaklar. Kendilerini feshedecekler. Avrupa'daki bürolarını kapatacaklar. Türkiye'deki partilerini kapatacaklar. Türkiye Partisi olacak bir yapı kuracaklar. Ama şimdi dile bakıyorsunuz, dile, pabuç gibi dile bakıyorsun. Bölücü dil kullanmaya devam ediyorlar.
Onların hasmıyız biz. Çünkü biz devletimizin varlığı, ülkemizin bütünlüğü, milletimizin birliği ve kardeşliği için buradayız. Bu birliği, bu beraberliği, bu kardeşliği kim bozmaya kalkıyorsa da onun hasmıyız ve tam karşısındayız. Bize tehditler gönderiyorlar. Biz böyle konuşuyoruz. Hem Türkiye içinden, hem Irak'tan, hem Suriye'den. Sizin tehditlerinize pabuç bırakacak değiliz. Biz bu davayı sadece bir siyasi parti olarak da görmeyin. Burası Büyük Birlik Partisi, Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun liderliğinde kurulmuş vatanseverlerin, milletperverlerin en önemlisi kendini dinine, milletine, vatanına, insanına adamış alperenlerin partisidir. Onun için sizin tehditleriniz bize vız gelir, tırıs gider. Çünkü biz ölümü bir yok oluş olarak görmüyoruz. Biz ölümü yeni bir başlangıç olarak görenleriz. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir, milletin çoğunluğunun oyuyla seçilen Cumhurbaşkanına ağır hakaretler ediyor. Şimdi milletvekili dokunulmazlığı olmasaydı bu hakaretleri yapabilir miydi? Yapamazdı. Milletvekili olmak, milletvekili dokunulmazlığı bunun için mi var? Onun için özellikle bu 3-5 tane dilleri kirli, elleri kirli, ahlakları kirli olan milletvekillerinin, bunlar belli. Ben burada isim vermek istemiyorum. Herkes biliyor. Bu 5-10 kişinin zaten bir sürü fezlekesi var bunların. Bunların 3'ünün 5'inin dokunulmazlığı derhal kaldırılsın, yargıya gönderilsinler. Bakalım ondan sonra diğerleri bu tür suçları işlemeye cesaret ediyor mu, edemiyor mu? Onun için milletvekilliği dokunulmazlığı demek kimseye yolsuzluk yapma hakkı vermez, kaçakçılık yapma hakkı vermez. Kimseye, bir başkasına, ister cumhurbaşkanı olsun, ister milletvekili olsun, ister bir başka partinin başkanı ya da görevlisi olsun, ister bir vatandaş olsun, bunlara hakaret etme hakkı vermez. Bunlar şimdi hakareti de geçtiler. Neredeyse küfür ediyorlar. Onun için bununla ilgili meclise çağrımızdır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi partilere, grubu olan olmayan ve tüm milletvekillerine çağrımızdır. Ya yeni bir kanun teklifi hazırlayın verin ya da bizim mecliste olan kanun teklifimizi işleme sokun ve milletvekili dokunulmazlığını sadece kürsü ile sınırlandırın.